Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel modelin yapımını göstereceğim. E, hatırlarsanız bilmiyorum, hatırlar mısınız e, ya da gördünüz mü? E, iki sene öncesinde e, ben bunu şal, şal model olarak paylaşmıştım. Şöyle zikzak şeklinde başlangıç yapmıştım. Kenarları da zikzak şeklindeydi. Bu sefer de yelek şeklinde başlayacağım arkadaşlar. Yelek yani altın düz. Kenarlarında sonradan fıstık gidilecek. Böyle çok fazla istek alıyordu arkadaşlar bu model. Ee, ben de iki sene önceki videomu e, izleyerekten yaptım. Gayet güzel anlatmışım o zaman da acemi olmama rağmen. Böyle modelimiz bu şekilde. Yapımı da gayet kolay. Tersi de bu şekilde arkadaşlar. Trabzan üzerine de yapılabilir. Kenarlar trabzan da olabilir. O şekilde isterseniz ayrıyeten öyle de video çekebilirim arkadaşlar. Hatta bunun lifini bile yapmıştım arkadaşlar. Renk renk bonibon lif diye e, isim olarak e, bonibon lif diye yazmıştım. Böyle gayet güzel. E, çok fazla istek geldi. Böyle kız çocuk yeleklerinde vardı. Anne kız kombin yelek olarak modeller geldi. Keşke zamanım olsa da baştan sona size anlatabilsem, inşallah yapabilsem. Evet, hazırsanız şöyle hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum. Evet, bir, iki, üç zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Bir alttaki zincire batarak fıstık yapacağım. üç, dört, beş, altı defa sardığım fıstık yaptım, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Bir alttaki zincire batarak fıstık yapıyorum. Yelek yapmak isterseniz e, mutlaka kıyafetiniz vardır arkadaşlar. Ona göre başlayabilirsiniz. Onun ölçüsüne göre bu şekilde başlayıp yapabilirsiniz. Evet, ikinci fıstığımı yaptım. dört zincir çekiyorum. İlmeğimi genişlettim. Bir alttaki zincire batarak fıstık yapıyorum. üç, dört, beş, altı defa sardım, kapattım. Böyle bir, iki, üç, dört zincir ilmeğimi genişlettim. Bir alttaki zincire batarak fıstık yapıyorum.
Kapattım. Yeterli diye düşünüyorum. Şöyle iki üç zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Dondurma çubuğuna da sarabilirsiniz arkadaşlar. Benim gibi kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Şöyle tutuyorum. Böyle bir parmak kadar diyelim. Bir sonraki zincire batıyorum. İlmeği aldım. Zincir çektim, genişlettim ilmeğimi. Şöyle bir sonraki zincire battım, ilmeğimi aldım. Zincir çekiyorum ve genişlettim. Böyle. Sonra tutuyorum arkadaşlar. Şuraya, şuradaki aradaki zincire geliyorum. Şöyle alttan batarsanız daha iyi olur arkadaşlar. Şöyle tutup bakın parmağımla tutuyorum. İpi çekiyorum. Bir. Buradan tutuyorum şimdi. iki. Zincirin altından geçiriyorum tığımı. üç, dört, beş. İlmeği alıyorum, zincir çekiyorum, genişletiyorum. altı tane oldu. Sonra buradan tutuyorum. Şöyle parmağımla buradaki ipi buraya kadar yürüttüm. Şöyle altından geçireceğim yine. Şöyle tutuyorum. bir. Zincirin altından geçirerek yapıyorum. iki. Yapamıyorsanız zincire batabilirsiniz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı. Böyle. Sonra yine şöyle parmağımla tutuyorum. İleriye getiriyorum ipimi. Şöyle tutuyorum. Zincir çeker gibi ilmek alıyorum. bir. Buradan tutuyorum kaymasın diye. iki, üç, dört, beş ve altı. Sonra buraya geliyorum. Burada altına dolayamam. O yüzden zincire batarak yapacağım. Şöyle ipimi oraya kadar uzattım gördüğünüz gibi. Zincir çeker gibi yapıyorum. İlmeğimi genişletiyorum. bir. Kenarlarda üç tane olacak. Aynı yere bir daha battım. iki. Aynı yere bir daha battım. İlmek aldım. üç. Hepsini tığımdan çıkardım. Bu şekli aldım. Şöyle çevirdim. Büyük sıraya geçtik.
İlk ilmeğin tepesine başına dolamadan batıyorum. Bir sonrakine başına dolamadan batıyorum. iki. Bir sonrakine battım. üç. Evet. Diğer taraftaki ilmeğime geldim. Başına dolamadan batıyorum. dört, beş. Bir sonrakine başına dolamadan batıyorum. altı. altı tane olduktan sonra iki zincir çekiyorum. Bir sonraki ilmeğin tepesine başına dolamadan batıyorum. bir, iki, üç. Bir sonrakine geçtim. dört, beş ve altı. iki zincir. Bir sonrakine başına dolamadan batıyorum. bir, iki, üç. Şöyle düzeltelim. İlmekler altı tane olacak hep. dört, beş, altı. iki zincir. Bir sonrakine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, bir zincir çektim, çevirdim. Ön yüzü bu taraf arkadaşlar. Ön yüzüne bakayım. Hayır, tersi. Evet, burası ön yüzü. İlmeğimi genişlettim. Şöyle buradaki ilk ilmeğin üzerindeki sık iğneye batarak ilmek alıyorum. Ve zincir çekip genişletiyorum. iki. Aynı yere batıyorum. İlmek alıyorum. Zincir çekerek, çekerek e, genişlettim. üç oldu. Bir sonraki sık iğneye geçtim. İlmek aldım. Şöyle genişlettim. Bu üç taneyi bıraktım. İlmeğimi genişlettim. Fıstık yapacağım. Buraya batarak fıstık yapacağım. Aynı yere. iki, üç, dört, beş, altı defa sardım. Kapattım. Şöyle burada bakın iki zincir çekmişim. Onun öncesindeki ilmeğin üzerindeki sık iğneye başına dolamadan batıyorum. Sonra o iki zinciri altına tığ batırdım. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişletmiş oldum. Aynı yere altı tane daha yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Bir sonraki sık iğnenin üzerine batıyorum. İlmek alıyorum. Bu altı taneyi bırakıyorum. İlmeğimi genişlettim, fıstık yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı defa sardım, fıstık yaptım, kapattım. Evet, burada iki zincirin öncesindeki sık iğneye başına dolamadan batıyorum. O iki zincir çektiğim yerin altına bakın. Zincirin altından tığ batırdım. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Buraya altı tane ilmek yapıyoruz bu zincirin altına batarak da. iki, üç, dört, beş, altı. Bir sonraki sık iğneye batıyorum, ilmek alıyorum. O altı ilmeği bıraktım. Son ilmeğimi genişlettim, fıstık yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı defa sardım, fıstık yaptım, kapattım. Evet, fıstığımı burada iki zincirin öncesindeki sık iğneye başına dolamadan batıyorum, oraya yatırmış oldum. Bir sonraki bakın iki zincirim var burada. Altına tığ batırdım, ilmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim, bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Tutuyorum. Alttan batıp ilmek alıyorum, zincir çekip genişletiyorum. üç, dört, beş, altı. Bir sonraki sık iğneye batıp ilmek alıyorum. Genişletiyorum. altı tane ilmeği çıkardım. Buraya batarak fıstık yapıyorum aynı yere. üç, dört, beş, altı. Kapattım. Buradaki son sık iğneye başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Şuraya batarak ilmek alıyorum. iki, üç tane oldu. Kenarlar üç ilmek. Çıkardım, çeviriyorum. İlk ilmeğin tepesine başına dolamadan batıyoruz. Böyle. Bir sonrakine de batıyoruz. iki, bir sonrakine battım, üç. Buradaki ilmeğe battım, dört, beş, altı. iki zincir. Bir sonrakine batıyorum. bir, iki, üç. Şuraya saklanmışlar, onları yukarı kaldırdım. dört, beş, altı, iki zincir, diğer altı ilmeğime de batıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, iki zincir, yine sık iğne yapıyorum ilmeklerin üzerine. iki, üç, dört, beş, altı. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay yapımı, çok kolay arkadaşlar. Bir sıra daha göstereyim. Bir zincir çekiyorum, en son tersini çevirdim. İlmeğimi genişlettim. Bir sonraki sık iğneye batarak ilmek alıyorum. iki ve üç oldu. Bir sonrakine batıyorum, ilmek alıyorum. Bu üç taneyi bırakıyorum. Buraya fıstık yapıyoruz. üç, dört, beş, altı. Kapattım. Buradaki iki zincirin öncesindeki sık iğneye başına dolamadan batıyorum. İki zincirin altından tığımı geçirdim, ilmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim, bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Aynı yere batarak ilmek alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Bir sonrakine batıyorum, ilmek alıyorum, zincir çektim, bu altı ilmeği bırakıyorum. Son aldığım ilmeği genişlettim, fıstık yapıyorum. beş, altı, kapattım. Bu iki zincirin öncesindeki sık iğneye başına dolamadan batıyorum. İki zincirin altına tığ batırdım, ilmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Altıya tamamlıyorum. üç, dört, eminim anladınız. beş, altı. Bir sonrakine batıyorum. altı tane çıkardım. Son ilmeğimi taktım. Bir sıra böyle bon, e, boncuk diyorum. Fıstık yapıyoruz. İlmek alıyoruz. Diğer sırada sık iğne yapıyoruz arkadaşlar tepelerine. Evet, fıstığımı yaptım. Son sık iğneye başına dolamadan batıyorum. Ve zincirin altından ilmeğimi aldım. İlmeğin içinden geçirdim bir zincir. Böyle altıya tamamlıyorum. üç, dört, beş, altı. Bir sonrakine battım, ilmek aldım. Bugün bayağı bir yoruldum ben.
Böyle sesim kesiliyor arada, kusuruma bakmayın. Evet. Fıstığımı yaptım. Son sık iğneye batıyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Buraya batarak ilmek alıyorum. iki, üç. Aynı yere de batılabilir. Çevirdim arkadaşlar. Evet, eminim anladınız. Şöyle karşımdaki ilk ilmeğe başına dolamadan batıyorum. Bu ilk değilmiş. Evet, ilki saklanmış oraya. bir, iki, üç. Bir sonraki dört, bir sonraki beş, altı, iki zincir. Böyle bir sıra fıstıkla ilmek alıyoruz. Bir sırada da böyle bu şekilde sık iğne yapıyoruz tepelerine. dört, beş, altı. Evet, böyle arkadaşlar, eminim anladınız. Dediğim gibi kusuruma bakmayın. Şöyle kenarını yaparken mesela bitirdiğiniz yeleğinizi e, burada dikilecekse diktiniz ya da açıkta kalan kısım burasıysa şöyle fıstık yapıp arkadaşlar buraya kapatıp bir aşağıya başına dolamadan batılabilir. Bir zincir, tekrar ilmeğimizi genişletip buraya batarak fıstık yapıyoruz. Kapatıp bir aşağıya başına dolamadan batıyoruz. Böyle kenar gidilebilir arkadaşlar. Böyle İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kusurlarımı görmeyin ne olur. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Kanalıma abone değilseniz tabii abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız da mutlu olurum. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.